Yok, kapalı. Neredesin Nazlı, neredesin?
İki ihtimal var.
Yok Engin, yok. Sadece bir ihtimal var. Cesaret edemedi, vazgeçti. Bir yere kaçtı, saklanıyor. O kadar da söz vermişti bana. Bir haber var mı?
Yok sizde.
Bizde de yok.
Vallahi en son restorandaydı. Bütün bildiğimiz bu.
Bir açıklama yapmamız lazım. Millet huzursuzlanıyor.
Yok, daha fazla beklemenin bir alemi yok. Ben gidiyorum.
Ferit Bey yani bakın benim ablam böyle bir şey yapmaz. Yani ne bileyim şarjı bitmiştir, trafiğe kalmıştır. İstanbul bu yani. Benim bir sürü hali var.
Bunun bu kadar basit bir açıklaması yok bence. Engin, sen bir yalan uydurur musun? Ben daha fazla burada kalmak istemiyorum.
Ben hallederim. Hallederim de sen ne yapacaksın Ferit?
Nazlı'yı saklandığı yerde bulmam lazım.
Ferit, bir haber var mı?
Restorana gittim yok, evine gittim yok, aklıma gelen bütün yerlere gittim. Yok, yok, yok.
Ferit tamam, bir sakin.
Nasıl sakin olayım ya? Ya nikah günü gelmemek nedir Engin? Ne düşünecek şimdi insanlar? Nasıl inanacaklar bu evliliğin gerçek bir evlilik olduğuna?
Ferit tamam, sen merak etme. Ben Nazlı'nın küçük bir rahatsızlık geçirdiğini söyledim herkese. Ya Nazlı'nın zaten vardır mantıklı bir açıklaması yani.
Mantık mı? Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Hanımefendinin yine kafası karıştı. Son anda ne yapacağını bilemedi ve ortalıktan kayboldu. Daha geçen gün vazgeçmesinden belliydi zaten. Suç bende. Niye hala bu kadar güveniyorsam ona?
Ferit bak şu an Nazlı'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Fatoş'un bile haberi yok.
Kesin şu an bir parkta, bahçede oturmuş ne yapacağına karar vermeye çalışıyordur. Birazdan alırız haberini. İlla karşıma çıkacak o. Efendim Demet.
Ferit'ciğim. Merhaba. Bazı haberler duydum, doğru mu? Nikahınız iptal olmuş.
İptal olmadı. Nazlı ufak bir rahatsızlık geçirince ertelemek durumunda kaldık.
Aa. Ya şu söylediğine küçük bir çocuk bile inanmaz biliyorsun değil mi? Nazlı'nın o nikaha gelmediğini, hatta şu an deliler gibi Nazlı'yı aradığınızı biliyorum.
Aferin sana Demet. Kapatıyorum, hoşça kal.
Nazlı'nın nerede olduğunu biliyorum. Nazlı şu an Deniz'in evinde. İstiyorsan gidip görebilirsin.
Ne saçmalıyorsun sen? Nazlı'nın ne işi var orada?
Ay bilmiyorum ki. Git kendisine sor bence. Bu iyiliğimi de unutma Ferit.
Kimmiş?
Nazlı?
Ferit, ben de...
Sen ne Nazlı? Sen ne? Yine ne yalan söyleyeceksin? Ne uyduracaksın? Bugün evleneceğimizi unuttun herhalde. Yani ne işin var senin burada?
Anlatacağım, gel.
Hiçbir şey anlatmana gerek yok Nazlı. Ben her şeyi gayet iyi biliyorum.
Nazlı.
Deniz, bu bizim aramızda.
İyi de
Lütfen.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
ben bir arabaya bakıp geleyim.
Sana güvenmekle büyük hata yapmışım.
Ferit, yargısız infaz yapmana gerek yok. Beni bir dinler misin? Anlatacaklarım var.
Söyleyeceğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Öyle mi?
Bana söz vermiştin Nazlı. Evlenecektik. Bulut için yapacaktık bunu. Ama sen sözünden döndün. Şimdi herkesi nasıl inandıracağız bu evliliğe? Hiç düşündün mü bunu?
Ferit.
Gelmişsin buraya Deniz'le çene çalıyorsun ya. Ne konuştunuz Allah aşkına? Yoksa sahte bir evlilik planladığımızdan mı bahsettin? Ha? Ne konuştunuz gerçekten? Çok merak ediyorum. Söyle. Neden geldin buraya? Yani bahanen neymiş? Çok merak ediyorum. Söyle. Hadi bir yalan söyle.
Yok bahane. Belki kafam karışıktı. Belki ne yapacağımı bilemiyordum. Belki canım Deniz'le muhabbet etmek istedi. Oldu mu? Ama merak etme. Sahte evliliğimizden kimseye bahsetmedim.
Ne yapacağız şimdi peki? Evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz? Sözünü tutacak mısın, tutmayacak mısın?
Sen hala benimle evlenmek istiyor musun?
Hala sözünü tutmak istiyor musun?
Tamam.
Tamam.
Hemen yarın evlenelim.
Bugün.
Tamam bugün.
Biz gidiyoruz.
Ne oluyor ya?
Boş ver Deniz.
Nazlı söylemeyecek misin? Nazlı sen ölümden döndün. Niye anlatmıyorsun bunu?
Anlatmak istedim. Baktım ki gerek yokmuş. Boş ver.
Engin, üstün başın papyon falan ne durumda bir baksana.
Oo, tamam süpersin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kazasız belasız atlatacak mıyız bugün acaba?
Vallahi Ferit, Nazlı burada. Sen buradasın. Davetleri topladık. Tarık nikah memurunu aldı geldi. Fazladan bir bulutumuz var. Galiba olacak bu sefer ya.
Biz burada meraklanırken hanımefendi gitmiş Deniz'in evinde çay içiyor.
Tamam. Evleniyorsunuz siz ya bugün. Bir tatsızlık olmasın. Karı koca olacaksınız sonuçta.
Engin.
Ne var canım, takılamayacak mıyız hiç, Allah Allah.
Herkes bu evliliğin gerçek olduğunu düşünüyor. Açık vermeyelim, zaten yeterince abuk sabuk şey yaşandı.
Herkes biliyor zaten Bulut için alelacele evlendiğinizi. O yüzden kimse bir şeyden şüphelenmez, merak etme.
Tamam ama kimsenin aklına da anlaşmalı bir evlilik gelmemeli. Bunu unutma. Herkesin bu aşka inanması gerekiyor.
Gerçekten aşık değil misiniz?
Dayı, ceketim nasıl olmuş? Ben de damat gibi olmuş muyum?
Benden daha yakışıklı olmuşsun. Yakışıklı yenge.
Gerçekten o zaman Nazlı'yla ben evlenebilirim.
Hoş geldin Atilla. Nasılsın? Sağ ol.
Nazlı nerede kaldı?
Bekliyoruz.
Geliyor, geliyor, geliyor. Çok güzel oldu, çok güzel.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Ah, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Nazlı çok güzel olmuşsun. İyi ki gelmişsin.
Sensiz düğün olur mu hiç? Sen bugün benim uğur böceğimsin, anlaştık mı?
Tamam. Eğlen kedini ben yokum diye mi iptal ettin?
Hadi bakalım.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası.
Değerli konuklar, hepiniz Nazmiye Pınar ve Ferit Aslan'ın nikah merasimlerine hoş geldiniz.
Senden gelecek yapanlara sana sözlere sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek
Kendileri bize evlenmek üzere başvuruda bulundular. Bizler de değerlendirmeleri yaptık ve bir mahsur görmedik evlenmelerinde. Şimdi bir de sizlerin huzurunda sormak istiyoruz. Sayın Nazmiye Pınar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın kendi hür iradenizle Sayın Ferit Aslan Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki, Sayın Ferit Aslan, siz de hiçbir baskı ve olumsuzluk altında kalmadan tamamen kendi iradenizle Sayın Nazmiye Pınar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahit misiniz?
Evet. Nazlı hadi ayağına bas. Kız evet ayağına bas, cüzdanı falan da al. Bas bas. Hadi.
Ben de Medeni Kanunun verdiği yetkiyle sizi eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
O zaman hadi öp, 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 öp,
Şimdilik buralardayız. Şu mahkemeler bir bitsin sonra bakacağız.
Tebrikler.
Tekrar tebrikler. Çok yakıştınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
En kısa zamanda yemeğe çıkalım.
Hay hay.
İyi günler.
İyi gidiyorsun.
Çalışıyorum.
Dayımla Nazlı evlendi. Çok acayip bir şey.
Vallahi bizce de çok acayip Bulut'cum.
Dayı, ben ne zaman bu eve geleceğim? Yani ne zaman hep beraber olacağız?
Çok yakında dayıcığım, az kaldı.
Bir yıl falan mı?
Bir yıl sürmez. Daha az.
Bir ay.
Elimden geleni yapacağım. Biz de Nazlı'yla seni bir an önce burada görmek istiyoruz, değil mi Nazlı?
Öyle tabii. Sen olmadan biz bu evde çok sıkılırız. Ne yapacağız sensiz?
Süper o zaman. Ben geldiğimde hep beraber oyun oynarız.
Oyun oynarız. Canın ne istiyorsa onu yaparız. Sen gel de.
Yaşasın.
Oh.
Görüşürüz.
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 Ferit Bey tekrar tebrikler. Nazlı Hanım görüşürüz.
Sağ ol Tarık. Bitti.
Bence her şey daha yeni başlıyor.
Dikkat et yırtılmasın.
Endişelenmene gerek yok. Zaten çıkardıktan sonra benzin döküp yakacağım. Hiç önemli değil.
Aynı fikirdeyim. Ben de çok sıkıldım şunlardan. Ama en çok ne yordu biliyor musun? Sana aşıkmış gibi yapmak.
Aynen canım ya. Ne zaman bitecek bu Hakan'ın işi? Ne zaman boşanabileceğiz?
Biraz sabret. Hakan'ın açığını yakalamaya çalışıyorum. Er ya da geç elime düşecek. Merak etme, benim de seninle uzun süre evli kalmaya niyetim yok.
Bulut olmasa var ya. Seninle bırak evlenmeyi, aynı kaldırımda bile yürümezdim.
Ben de sana bayılmıyorum Nazlı.
Ne güzel ya. Normal çiftlerin 3 yılda falan geldiği konuma biz 3 saatte falan geldik herhalde.
Kendinle gurur duyabilirsin.
Bir de pişkin. Harika. Yani her şey benim suçum öyle mi?
Söz verdiğin halde nikah günü ortadan kaybolup Deniz'in yanına gittin Nazlı. Seni sürekli affetmeye çalışmak çok yorucu.
Affetme. Beni sakın affetme. Çünkü ben seni asla affetmeyeceğim.
Sen mi beni affetmeyeceksin? Ne yaptım ben sana? Bir tane bir şey söyle. Hadi ne yapmışım ben sana?
Boş ver canım. O da bana kalsın. Gidip üstümü değiştireyim. Yeterince gerdi.
Ah pardon.
Canım ya. Dili damağı kurudu mu acaba diye soran hiç yok. Gelin kim ki? Gelin değil sanki robot. Belki yeterince yersem şişip gelinliği patlatabilirim. Ye Nazlıcığım ye. Bugün senin en mutlu günün.
Gelinliği çok sevdin herhalde.
Çok sevdim. Bir hafta bununla dolaşacağım.
Ferit, gidiyor musun?
Canım fıstık ezmesi çekmiyor. Yarın bıraktığım bir kitabım vardı. İyi geceler.
Ben gelinliği çıkartamadım çünkü ilikleri galiba biraz fazla dar. Çıkaramadım yani, birbirine dolaşmış, düğüm olmuş ve zor durumdayım.
Yardım istiyorsun yani.
Maalesef.
Efendim?
Diyorum ki lütfen bana yardım eder misin? Ortada kaldım gelinlikle.
Aa tabii, tabii ederim. Hemen geliyorum. Oo, çok fena düğüm olmuş gibi görünüyor. Yani daha önce çok çözmüşlüğüm var ama hiç böylesini görmemiştim.
Gerçekten daha önceki referanslarla hiç ilgilenmiyorum. Şunu çözebilir misin? Bana onu söyle.
Şansımı deneyeceğim, söz vermiyorum.
O sırada ekmeğimi yiyebilir miyim?
Aa, tabii tabii rahatına bak çünkü belli ki uzun sürecek bu.
Olmuyor mu?
Ya biraz inatçı çıktı. Artık kime çektiyse.
Galiba ömrümün sonuna kadar bu gelinlikle dolaşacağım. Neyse, iyi tarafından bakayım. Her sabah ne giyeceğim derdi yok. Çok affedersin de o elin orada durmak zorunda mı?
Destek alıyorum Nazlı.
İlla oradan mı alman lazım o desteği? Bak anlıyorum gerçekten çiftler birbirine destek olmalı. Ama biz tam olarak...
Bir saniye, bir saniye açılıyor. Açılıyor şu anda. Açılıyor, evet. Bir saniye, evet. Açıldı. Artık üstünden çıkarabilirsin. Başardım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten. Ben gidip gelinliğimi çıkartayım o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler, teşekkürler. Dünya varmış. Gel.
Yatmadan sorayım dedim. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Her şey yolunda.
Yanında bulunsun. Belki okumak istersin. Canın sıkılırsa falan. Okumuş muydun daha önce?
Hayır ama okumayı çok istiyorum.
Güzeldir, tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Hem kitap için hem de oda için.
Rica ederim, önemli değil. İyi geceler.
İyi geceler.
Kapatıyorum.
Bulut'un vesayetini almak için en yakın zamanda davayı açmak istiyorum. Bundan sonra top sizde. Bir an önce ne gerekiyorsa yapalım. Uyu bakalım biraz daha. Nazlı uyandın mı? Nazlı iyi misin? Nazlı iyi misin? Nazlı iyi misin? Nazlı neyin var? Oo, yanıyorsun sen.
Üşüyorum, çok üşüyorum.
Tamam hadi kalk seni hastaneye götürelim hadi.
Hayır, açma sakın açma. Üşüyorum, açma.
Alo Necati Bey. Acil bir durum çıktı. Nazlı. Eşim. Çok yüksek ateşi var. Su içinde kalmış. Ne yapmam gerekiyor? Acil bir çözüm ya da bir ilaç. Duşa sokayım.
Ne?
Tamam anladım tabii. Tabii tabii vakit kaybetmeyelim.
Ne konuştuğunu duydum, sakın aklından bile geçirme. Bak sakın diyorum. Sakın kötü olur yoksa. Üşüyorum, bırak sakın dedim. Aa, üşüyorum. Aa.